Başla. Merhaba. Evet. Merhaba arkadaşlar. Evet. Merhaba. Biz, biz, burada sallanıyoruz. Kim ne? Umayla. Umayla göl başında sallanıyoruz. Evet ya oraya bak. Biz göl başı sallanıyoruz. Evet, biz göl başı sallanıyoruz. Evet burada düğün Tamam mı? Evet.

Bakabilirsin gidiyor. Gördüler mi? ama ben aşağı iniyorum. E, sallama düşer. İp tutmuyor onu. Ben gidiyorum. İpleri botları tut tamam mı? Bırakma sakın elini tamam mı? Ne yapıyorsunuz kızlar? Mayı sallıyoruz. Evet. <laughs> bak herkes gitti. Bak herkes gitti. <laughs> Annenin yanına gidelim. Tamam gelecekler onlar da gelecek. Yavaş yavaş. Yavaş. yavaş yavaş. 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 Aşk. Bakın ben nasıl? Korkma korkma. seni bak. Ben bunu istiyorum. Hadi, hadi. Hadi. Kendi hadi. Güzel mi? Güzel değil mi? Güzel. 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 辛苦大家，休息了。